Merhaba arkadaşlar, konuları Sorgum Tatar da geçen hocam konusu. Ee, P V P modlar hakkında bahsedeceğim gençler ve lütfen videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Şimdi bakayım buraya gitsem mi gitmesem, evet gitmeyeceğim tabii ki de, direkt arkama gideceğim. Çünkü e, burada daha, daha önemli. Ortadaki, ortadaki chest'ten. E, direkt şuradan gidelim ve buraya ilk, ilk biz gidiyoruz, evet çok güzel. İnşallah kılıcı olan bize biri arkalamaz. E, normal bir arkalar ve ölmeyiz. E, şuradan bir kılıç. Tamamdır, onu almasam olur. Aslında ekmeği alacaktım ama buraya kimse gelmiyor. Abi ciddi misin? Yuh. İlk defa kimse gelmiyor. Bütün rota bana kalsa var üf. on beş tane yapıl. Çok güzel olurdu. Sen niye sondasın lan? Tamamdır, şimdi gidelim ve evet, bu rota benim, benim artık. Çık şuraya, tamamdır. Burası Stewart. İlk önce buraya gireceğim ve yukarı Stewart. O yüzden de yukarısı önemli. Bir dakika, şunlara şunu giy, giy, gir, F. Tamamdır. Sen nereye gidiyorsun? Bir dakika, sen nereye gidiyorsun? Sen niye geldin, niye gittin? Heee. Tahta köyü yani. Şimdi bakayım şuradan. Baş çıktı. Ciddi ciddi buradan baş çıktı. Şunu at, bunu giy. Tamamdır. Ee, şunu tek tek git artık kardeş. Musallat ol piç. Ee, şimdi şuradan chestplate değil. Evet, şuradan ilk de, abi bende nasıl bir şans var biliyor musunuz gençler? Bende aslında şans yok. Bakın. Ee, şu abi adam ciddi ciddi gitti yandı. Sana yazık lan. Yaktı beni vallahi, ciddi ciddi yaktı. Helal sana. Kaç abi, kız kaç. Aslında alırım ama olsun. Bir tane daha vurdu bana. Şu yanmam söylesin yoksa vuramayacağım. Gençler bir tane vur bana. Vur kız. Vur kız. Ne kadar güzel bir cümle. Cool puppy. Gel sen gel. Sen zaten af şeysin. O adam yani çekme beni çünkü ölürüm o adama karşı çünkü canım az. Yani bu kızdaki özgüven acaba nereden geldi hiç bilmiyorum. O adamı kesmesem benim pek fazla canımı götürmedi. Abi bir tane vuruş canı var ya ama kıza targetlanacağım. İlla ki bunda belki bir şey vardır da yok aslında. Puffy kız. Puffy, iyi cool puffy. Puffy ne demek acaba bilmiyorum. Neyse gençler, bu modları ben bu arada Chessboy doksan dokuza indirdim. E, siz onun videosunu indirebilirsiniz. Altta adam var. Bir bakıyorsunuz alttaki adamlar beni çekmeye çalışıyor. Eh doğa herkesi kesiyor maşallah. Ee, şimdi bu şu kız beni bot yerine götürüyor. Sanki yapabilecek. Bot yapılması resmen imkansız bir şey. E, çok fazla özgüvene gelmezsem çünkü atla. Atla bakayım. Akıllı kız, sanki ben atlayacağım oraya. Atlayacağım tabii ki ama oraya değil. Atla sikeyim. Abi adam arkadan vurdu, ciddiyim, adam arkadan vurdu. Sen ne yapıyorsun kız ya?
Arka, arkanda adam var, arkanda adam var. Abi kaç yukarı, kaç yukarı, kaç yukarı, kaç yukarı, ka-, kaç yukarı. Please. Yukarı kaçmam lazım ya, kapışın siz clean up. Hadi ona gitsin, ben yukarıda bekledim. Şunu at, şunu ye. Yiyemiyoruz. Kapışın lan. Kapışın, ben clean up'a geliyorum. Evet, ciddi ciddi kapışıyorlar. F iki herkesi kesiyor abi. F iki nasıl bir şey acaba? Abi burada çok güzel oklarlar beni ya. Öldü, tamamdır. Ee, inşallah adam gelmez. Ee, tamamdır, ciddi yazmış, sinir olsunlar. Çünkü bana böyle yazarlar, ben sinir oluyorum. Millete yazarım, umurumda değil değil. Ee, ve konuşamadım neyse. Aslında konuştum neyse, boş verin. Bir dakika. Şu an çok fazla heyecanlandım mı? Hayır tabii ki de. Ee, şunu al, şunları al. Ee, şunları da at. Şunu da şey yap. Clean up, clean up'ların babasıyız ya, hepsi bu şey. Aslında clean up, clean up'çı severim tabii ki de, şaka yaptım. Şimdi bir tane demir kılıç yapacağım. Pardon. Çakmak yapacağım. Ee, şunu, şunu şöyle yap. Başka. Şunu üç. Ee, abi yay attım. Almam ben onu bir daha. İki tane okum varsa niye alayım ki, boş verin ya. Ya da al. Şu, şu suda bir tane tek var. Atla. Atla, tamamdır. dört kişi daha almış zaten. Bu video büyük ihtimalle çıkacak inşallah. Sudan nefret ediyorum ya. Gerçek değil burada. Ee, şimdi başka ne yapabiliriz? Şu. Şunu dördü al. Tamamdır. Şimdi yukarı nasıl çıkacağız? Buradan çıkacağız. Kısa öküz gibi özgüven gelmiş. Neyse gençler, ben konuma başladım ve şu an kaç kişi var bilmiyorum. Neyse gençler, burada e, gördüğünüz gibi emiş yani sağ, sağ tarafta yazıyor. Ekranın sağ tarafında. Yapı dediğim için öyle oldu. E, ondan sonra bir de başka bir şey diyeyim. E, modları, mod, modları gösteriyorum bu arada size. Sol alt tarafta e, şey, yani zırhların canlarını gösteriyor. Ondan sonra o modun ismini bilmiyorum bu arada, indirdim sadece. Mod paketi zaten hepsinin içinde. Sol üst tarafta koordinatları gösteriyor ve sol sol değil bu arada şey, e, buradan mı çıkılıyordu ya? E, evet, buradan çıkılıyor. Ve e, üst tarafta da şey gösteriyor. İsmi neydi? F P S'i gösteriyor. Atladım lan, efsane. E, full setim, full, full set olmuştu, güzel. Hiçbir şey yapamıyoruz. E, ondan sonra da sağ tarafta ne gösterdiğini ben de bilmiyorum. Bunu hala anlamış değilim. E, sıfır sıfır yazıyor ama hala bilmiyorum ya onu. Ve bu arada gençler sıfır olunca şu yemeğin, e, havucun, şu havucun üstündeki şeyde sıfır yazıyor ya orada. E, o bitince şey acıkıyoruz yani. E, şu, acıkayım, ondan sonra şey yapacağım. Abi kapatmışlar ya. Şunu at, niye duruyor bu? Şunu at. E, yiyeceğim ve yükselecek o on beşe falan çıkacak altına, şimdi on beşe falan çıkıyor. E, şimdi bakayım, e, adam F yapmak bana sebebi. Lan on dört kişinin biz kesmişiz. Hadi biri clean up'a geçsek aynen. Geçmiş, geçmişiz gene iyi. Ee, ve bu arada gençler lütfen videoda like atmayı, yorum atmayı unutmayın ve like'lar gerçekten çok fazla düştü. Ee, e, son video on yedi like geldi. Zaten o videoda şu an e, da yeni, yeni attım ama olsun. Yani düşük. E, yeni attım. Yeni attığım için normalde otuz üstü geliyor ama. Bu ne lan?
Abi görünmez blok. Kırılıyor musun sen? Allah Allah. Neyse değişik bir şey. İnşallah takım yoktur ya, video çıkar. Uzamaz video. Şu an yedi dakika oldu. Ee, şimdi adam arayalım. Bak güzel video olmuş, kesin bu video çıkmaz diyorum size. Ha, sosyal adam var. Ben adamı görmedim gibi yapayım. Çaktırmayın. Gördüm ama. Bakın sıfır, şu an on beş olacak mesela. Taktikler için demesem. Bay bay. G G. Atlama bana. Yukarı çıkar şimdi adam gelmesin. İtemleri dizelim. Ee, beş kişi kaldı. Bir kişi de öldürün abi siz ya. Hepsini ben mi öldüreceğim? Bir dakika. Şunu şey yap. Ee, iki. Şimdi bunu at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Allah'ın hiçbir şey hiçbir şey yarayacak bir şey yok. Şurada adam var. Öldürüyor. Tamam sen onu öldür. Ee, ben de sana gelin bari. Atla şuraya. Şuradan gidelim. Ee, şu an bu, bu videoda efsane aksiyonu zaten beş kişi almışım. beş kişi kalmış gençler. yedi saniye kaldı gördüğünüz gibi. Benim en beğendiğim mod bu mod, yani yemek şey modu. Ee, çünkü tedbiri uyandırıyor. Yemem lazım diye bence yani. Şimdi bu adam bot kill'ine götürdü herhalde bu adamı. İnşallah bot kill yapmaz lan. Çok rezil, rezil olur çünkü. Ama var ya gençler, benim orada kim arkalıysa onu var ya sövesim geldi. Çünkü bu aa kardeş sen ne yaptın lan, adamı aldın mı? Hack misin yoksa? Oku kullanamıyorum. Gençler cidden e, bir saat bir saatten fazla video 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 dönüyorum. E, seninle beraber ve konuşamıyorum artık. Yani kekeliyorum gördüğünüz gibi. Sen ne yapıyorsun lan orada? Duruyorsun. Mouse döndüremem artık. Ve gençler lütfen emeğimin karşılığını vermek için lütfen video like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Takım kardeş. Takım. Tam bu adam takım alalım. Ee, tamam. Heh, takım yaz. Ben direkt yukarı uç abi. Ee, yukarı uçtum. Bakayım uçtum aslında. Çaktırmayın. Ee, şuradan şöyle atla. Ben yukarıda geziniyorum. Sen yukarı çıkamazsın. Üstüne atlarım. Uçarım sana. Çık hadi çık. Akıllı. Ee, sen ne yapıyorsun? Sen onu öldürüyorsun. Ben de yüksek olanla kapışıyorum. Bir dakika ben takım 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 takım. Ben hangisine takımım ya? Kapı kapışın. Tema yazdım. Ee, buranın katkımız olsun. Şimdi siz ikiniz kapışın, ben de bunu alayım. Sen kimsin lan? Tamam sen değil. Kardeş sen ne kadar kaçıyorsun ya? Oktan gider misin? Şu okların bir tanesini tut tuttursam iyidir, son ok. Belki tutar. Adam hep bug'a girdiği için vuramadım aynen. Hala giriyor. Uç kardeş, tamamdır. Sen kimsin? Chris takım kardeş takım. Takım takım. Tamam ben bu adamın takımım. Öldü. Şimdi.
Türk. Ee, ben de geldim. Ok. Ok please. Okum yokmuş. Ok yok, ok, ok yok. Yukarı çıkayım ben. Çünkü- Gençler ben neden böyle oynuyorum derseniz aslında ee, ben böyle oynamam. Ben saldırgan saldırgan tipte oynarım ki ama ee, kardeş ben şu adamı şu an şey yaptım ve benim ateşim yanmadı inşallah. Yandı, tamamdır, yandı. Güzel. Ne yiyor acaba? Ee, o Gapple yedi. Şu an bir dakika kaldı. Abi öleceksem saldırayım ya, saldır. Ok yok abi, ok olsa bu adam ölmüştü belki. Ama adam iyi, oyna iyi oynamıyor değil. Öldü. Benim taktiğim yapıyor ya. Öldüm. Bir dakika, fuck you Rus yazacağım. Ee, neyse gençler. Aslında ben de aynı şeyi yapacaktım ama olsun. Bu video atmak zorundayım çünkü videoyu e, saat kaç oldu artık, çünkü atmam lazım. E, neyse hoşçakalın ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.